Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Böbrek yapıyordum. Birinci videoyu çekmiştim. E, güzelce ağzını kapattım. E, çekti. Bir on dakika pişti o şekilde. Güzelce çektikten sonra kırmızı biberini, soğanını doğramıştım. Bir kenarda bekliyordu. E, böbrek iyicene piştikten sonra ben e, şu an biberle soğanını, bir diş de sarımsak attım. E, kendi yağıyla pişmişti. Çok az sıvı yağ ilave ettim. E, şu an e, bu içindeki sebzeleri çok e, yani pişirmeyeceğim. E, pul biber, kekik ilave ettim. Çok az karabiber attım. E, bu şekilde diri seviyorum içinde sebzeleri. Tuzunu ilave ettim. Harika bir şekilde dana böbrek sotemiz pişmiştir. Kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ederim. İyi günler. Sizlere de tavsiye ederim. Hem faydalı. Bir kutudan bu kadar çıkıyor.